Evet sevgili izleyiciler, yanımda rap kralı. Değil mi? Biz ye- yeni nesil. Yeni nesil.
Biz bayağı eskiyiz ama. <laughs>
<laughs> Şimdi bana gene kızacaksın.
Evet. Abi bin oldu görüşüyoruz ya.
Hayır hayır. Gene kızacaksın.
Yok yok, niye kızayım, Allah korusun.
Kendi ismini kendin söylesene.
Ben YENER ÇEVİK.
<laughs> Şimdi oldu. Konuşamıyorum, unutuyorum, kusura bakmasın. Yener'im nasılsın görmeyeli?
İyi abi, her şey yolunda.
Sağlık problemleri, her şey.
Yok, her şey yolunda şükür Allah'a.
Tamam.
Hanım da iyi, her şey yolunda.
İyi. Bugün sahneye çıkacağız.
Evet, ödülümüzü alacağız.
Dördüncü etap altıncıdayız. Ne söyleyeceğiz ödül gecesiyle ilgili?
Evet. Vallahi bilmiyorum, onu organizatör Emre Bey veya Tuğçe Hanım'a sormak lazım. Ne söyleyeceğiz?
Değil mi?
Top Emre'de.
Bence sizin şarkılarınızdan bir tanesini söylediniz mi?
Vallahi bir, biri, biri var da hangisi bilmiyorum yani. Çünkü o kadar...
İçeride rejide arkadaşlarımız hazırlamıştır.
Bakalım, aynen aynen. Ama büyük ihtimal yıkıla yıkıla okuruz diye düşünüyorum.
Peki bir şey soracağım. Yeni projeler var mı? İzleyicilerimiz sizi merak, hayranlarınız.
Yeni proje var da dokuz Eylül'de çıktı Bomba Var diye. Onun ardından işte şimdi yurt dışı konserleri başlıyor. Ekim'de Avusturya'dayız. Kasım'da Almanya turnesi var. Öyle iyi gidiyoruz yani.
Peki. Teşekkür ederim. İçeride görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
YENER ÇEVİK.
Kolay gelsin. Aynen YENER ÇEVİK. <laughs> Kolay gelsin.
<laughs> Sağ olun.